Bol bol takım savaşı göreceğimize eminim.
Tabii şunu hemen ekleyelim. Bir önceki oyunda Fenerbahçe ekibi Mojito'ya oyun oynattırmadı. Özellikle ilk yirmi dakika. Senin de bahsettiğin gibi hani ilk yirmi dakikasında keskin gagalar almayı başarmıştı. Üst tarafta Thaldrin'in canı bayağı bir azalmış. Elvin'in canı oradaki takastan iyi çıkabilecek şekilde.
Bu arada Move ve orada Mojito karşı karşıyaydı ama Mojito sıçrayla kaçmak zorunda kaldı.
Elvin geldi.
Elwind ikinci vuruşunu çok iyi kullanıyor. Scar kaçtı gitti buradan ve Thaldrin de zor durumda kaldı şimdi. Yalnız yine bu arada kanca atışı geldi. Düz vuruş geldi. İkinci düz vuruş gelecek mi? Mojito oraya sıçrayla geliyor. Bir düz vuruşa ihtiyaçları var sadece. Elwind de bıraktı skoru.
Son bir vuruş.
Kendi öldü. Ama <laughs> Elwind de o skoru vermek için asil bir amaç uğruna öldü burada Mojito. Moka'dan geliyor. Frozen orada. Zor durumda bıraktılar. Sıçrayla girdi Moka oraya. Frozen sıçrası atlama yeterli değil. Frozen'ı.
Tabii üst taraftaki bu skorlardan sonra Elvin de senin söylediğin gibi fazla ofansif eşya almamış ama Mu geliyor.
Bu arada şimdi yukarı Move geldi. Elwind zor pozisyonda bu sefer. Elwind yine de Thaldrin'i aradan çıkartmak istiyor ama Move'un çok fazla hasar var. Güzel ulti Elwind'den ama yetecek mi diye bakıyorum. Thaldrin'in Scar'lı geliyor zaten oraya. Ve Thaldrin Move'un da gelişiyle beraber bu sefer Elwind de alan taraf oldu. Bu arada çok iyi bir roket el yok oldu.
Oo.
Çiçek açmak üzereydi orada Japone ama tam tersine çiçek sönüyor.
Pedin
Madness bu arada kuleyi çok fazla tankladı. Ped'in üzerine ses dalgası, bir de ulti. Güzel bir skor Crew'den. Her ikisi de birbirini görüyor totemler yüzünden. Bu arada Mojito şimdi Move'un üzerine gitti. Move'dan çok büyük bir hata. Çullanını orada olduğu yere kullandı. Sonrasında da yerden bitmeyedi.
güzel bir sıçra geldi.
Ve Move'u almayı başaran isim Neyun oluyor. Ama Crew bu arada Moka şu anda rakibin üzerine doğru yürüdü ve Thaldrin orada Moka'nın çok fazla hasar aldığını görüyoruz. Ufak bir çalım atmaya çalıştı. Bir de şifa geliyor orada. Ultisini de kullandı.
Hayatta, hayatta kaldı.
Asıl ölen Move oldu. Thaldrin arka tarafta hala hasar veriyor. Ona odaklanmadılar ama Elwind şimdi Thaldrin'i buldu. Thaldrin buradan çıkabilecek mi? Hayır. Çünkü Hextech ultimatum var orada. Şu anda bakalım Move oradan çıkmaya çalışacaktır birazdan diye tahmin ediyorum. Hayır, Elwind de orada birebir atmak istiyor. Şimdi Move güzel kullandı ultisini. Bu arada asıl Move burada öne geçti. Çünkü Elwind orada o takasa girmek istemeyen taraf oldu ilginç bir biçimde ama ölen Move oluyor. Çünkü hem Mojito hem de Moka buraya tam zamanında yetişti. Ama Moka yerine sabitlemeyi başardığı için Moka orada roketeli kaçırıyor. Arkadan Thaldrin girdi ama Thaldrin beş kişinin arasında.
Örgü duvarı. Güzel bir örgü duvarı.
Thaldrin örgü duvardan çıkamıyor şu anda. Yani Crew yetenek atışlarını arka arkaya kaçırdı ama o kadar uzun zamanları vardı ki Thaldrin'i öldürmek için. Sonunda onu almayı başardılar.
Ki bir de Thaldrin tam çıkmayı düşünüyordu.
Bu arada Moka orada Pedon'u çok zor durumda yakalamış olabilir ama Pedon burada oyunu yaptı. Moka'nın tahmini tutmadı ve Moka burada ilk kez ölebilir derken hayır yine ölmedi.
Güzel tekme.
Ses dalgası tuttu Pedon'u ama Mojito gitmiyor oraya, geri kaçtı. Moka'yı bıraktılar artık. Moka çaresiz, Moka üzgün.
Skorda Thaldrin'e gitti. Frozen mantralı içindeki alev ama Mojito hemen koruma güdüsüyle çıkıyor oradan. Neyyun bu arada Frozen'ı yakaladı. Frozen çok fazla hasar alıyor. Elwind Hextech ultimatomuyla geldi oraya. Kaçış yok Mojito'nun ses dalgasından. Frozen'ı ikinci kez öldürmeyi başardı CRW.
Oyuna da farkını koymuştum da orada bir ve bir var.
Elwind Thaldrin ile birebirini yapıyor. Elwind'in şu an ultisi de var bu arada. Ve Thaldrin orada çok fazla hasar aldı. Hextech ultimatomu geldi. Hoşça kal Thaldrin. Elwind orada son vuruş yapıyor. Scar gelmek üzereydi bu arada.
Mojito.
Ama burada Mojito yakalandı. Mojito çok zor durumda. Çok fazla hasar yedi. Ama Move geldiği gibi tekmeyi yedi.
Tek yedi move.
Ve ölüyor orada. Neyon araya girecek şimdi. Pedon da kötü pozisyonda yakaladı. Sıçra atacak. Neyon sıçrayla Pedon'u yakaladı.
Sıçrası yok.
Pedon ultisini attı ama neye yetecek bu? Hiçbir şeye. Madness orada son vuruşu yapıyor. Neyon'un başlattığı işi bitiriyor. Ve şimdi orta koridor kulesinde alacaklar Moka. Bu sefer tutmadı o roketi ve Japone ile Frozen'ın arasına gönderiyor. Yine de kuleyi almayı başaracak gibi duruyor CRW. Tabi bu kuleyi tanklamak çok zor minyon yokken. Yalnız Moka'nın şu maçtaki performansı gerçekten enfes. Tek kelimeyle enfes.
Aynen öyle. Yani. Ulti geldi şimdi saldırı.
Bu arada ulti geldi Thaldrin'den. İlk kez bir oyun yapmayı deniyor Fenerbahçe. Burada yok olan bir isim orada Neyon. Arka tarafta Madness şimdi hasar çıkarmaya çalışıyor. Karşısında Thaldrin'i aldılar.
Elvin, Elvin.
Ama Moka Pedon'u yakaladı.
Elvin.
Pedon orada yok etti Madness ama Elwind de diğer tarafta herkesi kesti.
Elvin yok ediyor tek başına.
Pedon'un çok az canı var. Arka tarafta kaçmaya çalışan Move'un çok az canı var. Ve Pedon'u katleden isim Mojito olurken diğer taraftan Move'u öldüren Elwind de oldu. Bu maçın sonu geldi artık. Oyun for CRW yirmi beşinci dakikada bu mücadeleyi bitirecek ve seriyi bir puanla tamamlayacak.
Ve altın farkı da neredeyse yirmi bine yaklaştı ton balıklı. Gerçekten Crew'ü tek taraflı tatmin edici aldığı bu galibiyet. Yani ilk oyunla karşılaştırdığımız zaman gerçekten çok büyük fark var.